Ama hani ben yayını bugün raple açtım. Birazcık da raple devam etmek istiyorum. Ya bugün dinlediğim sabah şöyle bir sağa sola bakınırken neler çıkmış diye. Haftalardır, haftalardır o abi Ahiyan'a bak, Ahiyan'a bak diye yazıyordunuz. Tamam, bugün sabah bir yürüyüşe çıktım Bostan'da, şöyle bir dedim bakalım bir turlayayım falan. Ahiyan'ın yeni albümünü dinledim abi. MUHABBET İKBAL albümün adı. Çok güzel videolar çekilmiş. Ya bu gerçekten bir başyapıt olmuş ya çocuklar. Bu nedir baba ya? Ya şunu bir dinlesenize ya bir kere. Ya ben hemen prodüksiyonuna bakmak istiyorum. Burada yazıyor mu içeriğin prodüksiyonu ama herhalde Osman Cello ile beraber yapıyor. Yani nefis aranje ya. Şunu bir dinleyin. Film gibi. Hiç kesmiyorum. Ahiyan bana telif atma. Go. Özgün sen de dinle. Dehşet bir şey bak. Aranjmana bak baba. Film izliyoruz ya. Yani rap'i aşmış iş. Abi bu ne ya? Metallica konseri gibi. <laughs> Harika fikir abi. Harika fikir. Tebrik ediyorum sizi. Ya, uf. İshak Paşa Sarayı Özgün. Abi nefis bir aranje. Baştan sona nefis bir aranje. Yaylılar arkada. Bak. Acayip ya. Harbiden Ahiyan bu başyapıt olmuş.
Hiçbir şey bilmiyorum adından başka.
Başyapıt.
Tarif bulamıyorum tadın bambaşka. Arif olamıyorum kamil olsam keşke.
Ben şimdi bunu yolda giderken şöyle bir dinledim. Biraz geri alacağım. Ya burada böyle sanki atonal gibi giriyor ama okuyan kişi herhangi bir kişi değil ya. Dehşet müzik kulağı olan, çok acayip keyifli, sesini müthiş kullanan bir vokal. Bakın buradan alıyor nereye götürüyor ya. Vallahi var ya, harbiden böyle yolda yürürken gülümseye gülümseye yürüdüm.
Hiçbir şey bilmiyorum.
Çünkü o kadar keyifli bir vokal trafiği yapıyor ki. Bakın şuradan veriyorum vokalin başından, gıkımı çıkarmayacağım. Sadece mimiklerime bakın.
Hiçbir şey bilmiyorum adından başka. Tarif bulamıyorum tadın bambaşka. Arif olamıyorum kamil olsam keşke.
Hiçbir şey bilmiyorum. Adından başka tarif bulamıyorum. Tadın bambaşka, arif olamıyorum. Kamil olsam keşke, ruhum teslim oluyor. Yukarıdan aşağı niye herkes dünya için seviyor, sevmek yanlış oluyor.
Abi
Kimse umursamasa da bunlara taktım bir kere. Akıllı değilim ki doğru nedir nereden bileyim.
yani parçada beklenmeyen her şey yapılmış. Bekliyorsun.
Kalpten bağlanmışım selam, acizim ne diyeyim. Adından başka tarif bulamıyorum, tadın bambaşka, arif olamıyorum hallolsam. Okey, ah. Ah iki harf arasında, ben teresinde, can ekmek arasında, arkadaşın yesinde, Türk rap Ankara'sında.
Aha. Bu ne baba, bu ne?
MC her gün bounce alır, her güne de kader denir, straight out desinler. Kasım'dan Mart'a bak, ortada her şey ispatla, hatta iş portada. Ne yüzde demem asla, umarım iyiye gider. Ben kime diss yapmışım, sözlerim şeytanlara. Rahatsızlık olur bir takım kalpsizlere.
Melodi tekrar başladı.
Sıkıntıya da şükür bir doktor stent takar ya kalp izin vermese her şeyin bir sahibi var. Bil ki nice yanı ver, ah yanında cümle rical adı var. Herkese bir sevgim var, bir isim sebep olur, bilmezsin duygularını. Kimin elleri öldürür, bir vukuat şekillense binlerce mana olur. Yalnız bir karar verilir, karlarda zarar görür. Açıklar can yakar, çatlaklara su birikir. Biri devre yaktıysa her yangını su keser mi bu biyoloji içinde? Suda aranje işinde bir saz kalbi tanıyorum, bunun icadı nedir? Deryalar, balıklar saz olur, ah underground olur.
Drum and bass. Al bir sürpriz daha.
Kuşaklarda ben sizler Amerikan blend olur. Lyrical Prozac herkes uyuz olsa bile biri ol deyince olur. Sevdiğim şeylerden nefret eder bir haldeyim.
Al. Yani hangi vokal içinde nereye gideceğimiz belli değil.
Gerçeğin kendisiyim, zaten her yer varsayım. Bu ihtilaf üzerinde iyi ve kötü şekillenir.
Tam akış ya.
De bir taraf için bu bertarafiyeyim, okey. Bir şey bilmiyorum. Adından başka tarif bulamıyorum. Tadın bambaşka, arif olamıyorum.
Ya müthiş müthiş ya müthiş.
Kamil olsam keşke, ruhum teslim oluyor. Yukarıdan aşağıya herkes dünya için seviyor, sevmek yanlış oluyor. Kimse umursamazsa da bunlara taktım bir kere.
Çok. Bu ne abi?
Akıllı değilim ki doğru nedir nereden bileyim. Kalpten bağlanmışım selam, acizim ne diyeyim.
Av! Av! Av!
Bu ne be? <laughs> Yani böyle hani şimdi bir iki haftadır farkındaysanız şey falan da dinledik biz. Motive'nin parçalarını da dinledik. Hani böyle ya piyasa olmasın, özgün olsun. Ki Ahiyan'ın ilk parçası da özgün bir parçaydı. Fakat bu artık nasıl bir seviye? Hakikaten nefis bir aranje yapılmış. Yani bu bir rap formatı gibi de değil, bir arabesk de değil, şarkı formatı da değil ama bir beste formatını çok andırıyor. Ya gerçek bir beste formatında her şey bence. Yani neden beste formatı diyorum? Çünkü yani klasik rapte de şey var. Giriş, gelişme, sonuç hikaye. Yani giriş, nakarat, ara bölüm, nakarat gibi gidiyor bazı rap parçalar. Ve hele bazı yeni duyduğum parçalar iyice sıkışık. Yani tek bir nakarat var. Nakaratı duyuyorsun arada bır bır bır, sonra tekrar nakarat, bır bır bır, nakarat, final. Yani bu toplam 2-2,5 dakikaya sıkışan bir grafik, bir müzikalite kullanıyorlar. Fakat Ahiyan'ın parçasında ne baş belli, yani bir intro girilmiş, intronun ardında bir ara bir intro daha var, bir ara sıcak gibi. Sonra vokalin girdiği bölüm var, ritmin uzun süre ritimsiz sadece vokali dinlediğiniz bölümler var. Ritmin girdiği yerde hiç beklemediğin bir ritim duyuyorsun. Yani tam bir drum and bass tepede. Sonra tekrar dinleniyor. Yani bu kadar akışı farklı ama ya ben bunu mesela bir filmde izlesem ya tüylerim diken diken olur. Gerçekten çok alternatif. Böylesine yani ve yapılan şey şu hissi de veriyor. Yani böyle dur bir şarkı yapalım gibi yapılmamış sanki yani. Bayağı uğraşılmış, kafa patlatılmış bir grafik. Bu birinci episod bir de. Bir de ikinci episodu dinledim. O da acayip ya. Yani hakikaten Ahiyan inanılmaz güzel bir albüm yapmış. Yol boyunca dinledim bütün albüm baştan sona. Nefis bir albüm. Yani 2 numarasını da dinleteyim Özgün. Bak onu da bir dinle şimdi. Hakikaten şaşırtıcı yani. Şu abi durduracağım şimdi. Bu final episod. Final episod dinlemeyeceğim. 2 numarayı dinleyeceğim. 2 numara, 2 numara. Ya bu çok ağır bilgisayarım ya. Neyse. Şunu bir açalım. 2 numara şurada. Videoların içinde 2'yi açacağım. Bir de onu dinleyin. Vallahi dinleyin. Nefis yapmış. Yani baştan sona çok güzel bir albüm. Episod 2. Bunu da MUHABBET İKBAL Hayal Dünya. Bir de bunu dinleyin bakın. Çok acayip, çok. Üst üste böyle iki şarkı dinliyorsun. Kopup gidiyor yani. Bak. Bu ne baba, bu ne, bu ne? Ne yapmışsınız ya? Bu ne baba? Bak. Müziklere bak. Aranjman. <laughs> Of! Fena lan, bu ne?
Çok keyifli, çok. Yani hiç yani piyasayla ilgim yok baba. Ben istediğimi yapıyorum diyen bir kafa. Ama budur abi işte. Böyle adamlar ayakta kalacak ki bence ya bunu ben ilk dinlediğim zaman albümü dinlerken de dedim ki hani her insanın, her şarkıcının böyle bir kült albümü olur. Bence bu Muhabbet İkbal albümü Ahiyan'ın kült albümlerinden biri olacak. Net yani. Bundan yıllar sonra bile geri dönüp bu albümü dinleyebiliriz. Hani kült albüm. Böyle satış rekorları kırmayabilir. Yer gök hani bir nakaratla ama hani dersin ki yani Ahiyan'ın bu albümü, Muhabbet İkbal albümü birinci episod, ikinci episod, üçüncü episod. Hakikaten birbirinden müthiş güzel şarkılar yapmışsın. Bravo Ahiyan. Bir kere aranjeler.
Hayal dünya ne hoş be, gerçek yüzleri görünceye kadar. Dedim dedim o kadar, dedim nereye kadar. Dinlemeyene zarar, bilmeyene de zarar. Bilmedim kime yarar, bilmezim yine yarar. Çünkü kabul ediyorum, herkesi kabul edemiyorsa da beni. Bilmem kalamıyorum ya arkada arkadaşım yoksa da beni. Çirkin görünüyorsa da iyi, doğru görünüyorsa da değil. Niye dolanıyorlar arkamda arkadaşım olsa da iyi. Hayal dünya ne hoş be, gerçek yüzleri görünceye kadar. Dedim dedim o kadar, dedim nereye kadar. Dinlemeyene zarar, bilmeyene de zarar.
Aranje.
Bilmedim kime yarar, bilmezim yine yarar. Çünkü kabul ediyorum, herkesi kabul edemiyorsa da beni. Bilmem kalamıyorum ya arkada arkadaşım yoksa da beni. Çirkin görünüyorsa da iyi, doğru görünüyorsa da değil. Niye dolanıyorlar arkamda arkadaşım olsa da iyi. Öyle bir rap ki onu tercih ettim sanıyorlar yahut onu zorla yapıyormuş gibiler, pipette bulmuş gibiler. Emin ol bu kaynatır içiren biri var ki bütün kavgam onun üzerine.
Sürpriz.
Gerçekten beni manasızlaştıran da dostlarım oldu. İstemli yazmadım hiç şeytandan nispet almıyorum.
Fena ya.
Elbet yürekli biri vardır ya da varlığını sanar. Tek başına geldim 25 yaşına. Konumum bozulur bugünün ertesi giderim buralardan. Büyük ihtimalle beni anlamak isteyen benden kurtulmalıdır.
Ha, zaten hep melodik. Full melodik.
Çünkü kabul ediyorum, herkesi kabul edemiyorsa da beni. Bilmem kalamıyorum ya arkada arkadaşım yoksa da beni. Çirkin görünüyorsa da iyi, doğru görünüyorsa da değil. Niye dolanıyorlar arkamda arkadaşım olsa da iyi.
<laughs> Yani bu albüm mesela hani nasıl sınıflandıracağız mesela? Gerçekten zor bir sınıfta Ahiyan'ın yaptığı bir iş artık. Yani bence doğru bir yön. Bir kere yani piyasa şunu istiyor, piyasa bunu istiyor. Dur böyle yapayım, dur şöyle yapayım değil. Kendi ne istiyorsa onu yapıyor bir kere ve müthiş. Osman Cello ile beraber yaptılarsa ben o zaman sağ olsun geldiklerinde tanışmıştım. Osman Cello da gelmişti. Ki ilk parçadaki o yaylı düzenlemeleri vesaire sanki o gibi, bu da öyle gibi. Bambaşka bir stil, bambaşka bir yapı. Hikayeyi melodik anlatıyor. Tamamen zaten sesini çok iyi kullanıyor. Makam bilgisi falan felaket yani. Rap yaparken tamamen tonal bu arada. Tamamen tonal rap yapıyor. Aranjeler de bir alternatifin zirvesine doğru gitmiş artık. Yani tamamen başka bir kafada hikayeyi müziklemeye başlamışlar. Yani nasıl anlatayım sana? Hani bir müzik yapıp üzerine rap yapmak başka bir hikayeydi. Hani beat geliyor üstüne takılıyoruz. Sanki öyle değil. Ya bir şey var ve onu sürekli hikayelendiriyor gibiler. Yani müzikle hikayelendiriyor gibiler. Öyle olunca da bambaşka bir... Ya gittikçe müzikale dönmüş hikaye. Yarı bir filmatik bir hava, sinematik havası da var. Ama kült. Bu albüm baştan sona kült. Ahiyan'ın bu albümüne bayıldım. Felaket artık yani. Nereye götürmek istiyorlar bilmiyorum ama Ahiyan bu yaptığı müzikle ya bence çok büyük sahneleri hak ediyor. Büyük sahne hak ediyor yani. Ya o nasıl bir ilk giriş parçası abi? Üf, felaketti yani. Çok güzel. Tebrik ediyorum. Peki.